Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte merkeziyetsiz bulut bilişim projesi Aethir Cloud'u inceleyeceğiz. Projenin öne çıkan özellikleri, ekibi, yatırımcıları, tokenomik bilgisi ve vesting takvimi gibi detayları ele alacağımız videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Şöyle arkaya yansıtalım projemizin web sayfasında. Evet, ilk olarak Aethir Cloud'un ne olduğundan bahsedelim isterim arkadaşlar. Aethir işletme sınıfı grafik işlem birimlerinin yani GPU'ların sahiplik, dağıtım ve kullanım paradigmalarını devrim niteliğinde değiştiren bir bulut bilişim altyapı platformu. Günümüzün hızla gelişen teknolojik ortamında biliyorsunuz güçlü hesaplama kaynaklarına olan talep günden güne artarak devam ediyor. Yenilikçi bir bulut bilişim platformu olan Aethir'de geniş bir yelpazedeki kurumsal uygulamalar için dağıtılmış GPU tabanlı hesaplama sağlayarak bu talebi karşılamayı hedefliyor. Bu yenilikçi platform çeşitli sağlayıcılardan elde edilen bir hesaplama gücü ağı kullanarak GPU altyapısını işletmeler için daha erişilebilir ve ölçeklenebilir hale getiriyor. Peki Aethir nasıl çalışır? <clears throat> Arkadaşlar, Aethir'in dağıtılmış hesaplama altyapısı dünya genelinde bireyler ve organizasyonlar tarafından sahip olunan ve işletilen bir dizi düğümden yani node'dan oluşur. Bu düğümler oyun geliştiricileri, AI yani yapay zeka araştırmacıları ve diğer işletmeler dahil olmak üzere Aethir'in müşterilerine GPU hesaplama gücü sağlar. Aethir projesinin müşterileri uygulamalarına Aethir'in dağıtılmış hesaplama altyapısını entegre etmek için Aethir'in SDK'larını kullanır. Entegrasyon tamamlandığında ise Aethir'in bu merkeziyetsiz hesaplama altyapısı grafiklerin işlenmesi, AI modellerinin eğitilmesi ve diğer yoğun hesaplama gerektiren görevlerin gerçekleştirilmesi için kullanılabilir hale gelir. Aethir projesinin faydalarına baktığımızda ilk sırada maliyeti gösterebiliriz arkadaşlar. Aethir'in bu DCI'si yani DCI'yi hesaplama altyapısı kısaltması DCI merkezi bulut sağlayıcıları kullanmaya kıyasla daha uygun arkadaşlar. Bunun nedeni de Aethir'in düğümlerinin bireyler ve organizasyonlar tarafından sahip olunup işletilmesi ve kendi fiyatlarını belirleyebilme imkanlarına sahip olmalarıdır.
İkinci önemli faydası ise performansı. Yine Aethir'in DCI'yi merkezi bulut sağlayıcılarına göre daha düşük gecikme süresi ve daha yüksek performans sunabiliyor. Bunun nedeni de Aethir'in düğümlerinin genellikle kullanıcıya daha yakın olması ve veri iletiminin daha kısa sürede gerçekleşmesi arkadaşlar. Üçüncü faydası da ölçeklenebilirlik. Aethir'in dağıtılmış hesaplama altyapısı oldukça ölçeklenebilir. Bu sayede de ağa herhangi bir zamanda yeni düğümler yani node'lar eklenebilir arkadaşlar. Bu durumda büyük kullanıcı kitlelerini desteklemesi gereken uygulamalar için Aethir'i ideal bir proje olarak öne çıkarıyor. Projenin kullanım alanlarına baktığımızda ise yapay zeka ve oyun alanlarında kullanılabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Yapay zeka alanında Aethir AI modellerini eğitmek ve dağıtmak için kullanılabiliyor. Aethir'in altyapısı büyük ve karmaşık yapay zeka modellerinin eğitimi için gereken GPU hesaplama gücünü kolaylıkla sağlayabiliyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra yapay zeka modellerinin gerçek zamanlı tahminler ve çıkarımlar yapmak üzere üretime sunulması için de kullanılabiliyor. Gelelim bir diğer kullanım alanı olan oyun alanına. Aethir düşük donanımlı cihazlara sahip oyuncular için bulut tabanlı oyun oynamayı mümkün kılıyor arkadaşlar. Aethir bir dizi oyun geliştiricisi için bulut tabanlı oyunları desteklemek amacıyla kullanılıyor. Buna örnek olarak da önde gelen mobil oyun geliştiricisi Gameloft'u gösterebiliriz. Gameloft bulut oyun hizmeti Gameloft G Cloud'u desteklemek için Aethir'i kullanıyor arkadaşlar. Gameloft G Cloud oyuncuların pahalı donanımlara ihtiyaç duymadan mobil cihazlarında yüksek kaliteli oyunlar oynamalarına olanak tanıyan bir proje bu arada. Başka bir örnek verecek olursak da gelişmekte olan pazarlara odaklanmış bir bulut oyun hizmeti olan GameStream'i gösterebiliriz. GameStream'de Hindistan ve Brezilya gibi ülkelerde bulut oyun hizmetini desteklemek için Aethir projesini kullanmakta arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Aethir Cloud projesinin ekibine göz gezdirelim. Projenin kurucu ortakları Daniel Wang ve Mark Ryden arkadaşlar. Bu kurucu ortaklardan Daniel Wang projenin aynı zamanda CEO'luk görevini üstlenmekte. Mark Ryden da CCO görevini üstlenmekte. Bunun yanı sıra burada CTO olarak Kyle Okamoto, CRO olarak Paul Tint ve CMO olarak Joe'nun yer aldığını görüyorsunuz.
Burada da altta daha önce çalıştıkları şirketler ve o rolleri yazıyor arkadaşlar. Baktığımızda proje ekibinin kendi alanlarında ve Web3 alanında tecrübeleri olduğunu görüyoruz. Aethir projesinin destekçilerine dilerseniz şimdi de bir göz gezdirelim. Projenin web sayfasına baktığımızda destekçiler ve yatırımcılar arasında Hashkey Capital, Merit Circle, Animoca Brands, Mirana Ventures, Big Brain Holdings, Tess Ventures, Devales, Maelstrom, Sanctor Capital, Citizen X gibi birçok önemli şirketin yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra burada Bybit, Gate.io gibi şirketlerle de ortaklık kurdukları ve desteklendiklerini belirtmişler. Şimdi gelelim Aethir Token yani ATH diye belirlemişler ticker'ını. Onun tokenomik bilgilerini inceleyelim arkadaşlar. Bunun için de Aethir projesinin Docs dokümanlarından yararlanacağız. Henüz piyasaya sürülmemiş olan Aethir Token'ın ticker'ı ATH demiştik daha demin. Piyasaya sürüleceği tarih net olarak bilinmemekte olan ATH'ın toplam arzı 42 milyar olacak diye burada belirtmişler arkadaşlar. Token'ın dağılımına baktığımızda da burada ATH token'ın dağılımına baktığımızda da denetleyiciler ve bilgi işlem sağlayıcıları için %50'lik bir bölümün ayrıldığını görüyoruz. Ekosistem için %15'lik bir bölüm ayrılmış. Ekip için %12.5'lik bir bölüm ayrılmış. Bunun yanı sıra yatırımcılar için %11.5'lik bir bölüm ayrılmış. Airdrop için %6, danışmanlar için ise bu token arzının %5'lik bölümü ayrılmış arkadaşlar. Vesting takvimine bakacak olursak burada herhangi bir grafik vermemişler henüz ama detaylı olarak bilgilendirmişler. Ekibin token vesting takvimi şöyle olacakmış. 18 aylık bir uçurum, ardından 36 ay boyunca doğrusal kilit açma olacakmış arkadaşlar. Airdrop'a baktığımızda bunu da 3 sezona ayırmışlar. Sezon 1 listeleme sırasında %25'lik bölümü açılacakmış airdrop'a ayrılan arzın. Sezon 2'de yani 8. ayda bir %25 daha, 16. ayda yani sezon 3'te bir %50'lik token daha serbest bırakılacakmış burada. Ekosistem dağılımına baktığımızda, token dağılımına baktığımızda da ekosistem gelişimi için TG'de %50, ardından 24 ay boyunca doğrusal kilit açma olacakmış. DAO hazinesine baktığımızda 48 ay boyunca doğrusal kilit açma. Yatırımcılar 12 ay uçurum, ardından 24 ay boyunca doğrusal kilit açma. Denetleyiciler ve bilgi işlem sağlayıcıları bunu da iki başlık altında ele almışlar.
Denetleyici düğümler 4 yıllık performans kılavuzlarına dayalı doğrusal kilit açma, bilgi işlem sağlayıcıları da ödül programlarına göre kilit açma gerçekleştirilecekmiş arkadaşlar. Evet, sonuç olarak da yani özetleyecek olursak Aethir projesinin merkeziyetsiz bulut altyapısı arkadaşlar oyun ve yapay zeka geliştiricileri için güçlü bir araç olarak öne çıkıyor. Daha düşük maliyet, daha yüksek performans ve ölçeklenebilirlik gibi birçok fayda sunan bu proje halihazırda birçok oyun geliştiricisi tarafından da kullanılıyor. Demin örneklerini de vermiştim. Projenin ilerleyen süreçte pazarlama, sosyal medya etkisi gibi tetikleyici güçlerin yanında gerçekleştireceği geliştirmeler projeye daha fazla geliştirici tarafından ilgi duyulmasını sağlayacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Aethir projesinin öne çıkan özelliklerini, tokenomik bilgisini, ekibini, yatırımcıları ve vesting takvimi gibi bilgilerini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.